Ee, evet hocam, size birkaç tane sorum olacak su ile ilgili. Küresel ısınma nedeniyle artan su kayıpları ve su israfı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Küresel ısınmayla birlikte dünyamızda meydana gelen doğal ve ekolojik, ekolojik dengenin bozulmasıyla birlikte e, su konusunda bir takım problemler çıkacağını ileriki zaman diliminde düşünüyorum. Buna karşı da şimdiden e, önlemlerin alınması, toplumun bilinçlendirilmesi gerekliliği konusunda bir takım çalışmaların yürütülmesi gerekmektedir.
Ee, peki, gelecekte su kıtlığı olacağını düşünüyor musunuz?
Su kıtlığı olacağını düşünüyorum kesinlikle. Hatta gelecekte değil, şu anda bile e, insanoğlunun e, su konusunda bir takım problemler e, ve sorunları yaşadığından arayış içerisine girdiğini görmekteyim.
Hı hı.
Gelecekle ilgili de şunu söyleyebilirim. Çok değil, yakın gelecekte e, suyla ilgili olası bir sağlık problemlerinin çıkacağını, salgın hastalıkların ortaya çıkacağını düşünüyorum. E, ve bu doğrultuda da su ihtiyacının daha fazla e, belirlenmesi üzerine de e, büyük devletlerin kendi aralarında su paylaşımı konusunda su savaşlarının ortaya çıkacağı konusunda e, düşüncelerim bulunmaktadır.
Tamam. Ee, su kıtlığına karşı ne gibi proje ve çalışmalar yapılabilir?
Yani su kıtlığının e, önüne geçilmesinin tek bir yolu var. O da suyun tasarruflu kullanımıdır. İnsanoğlunun suyu tasarruflu kullanması sayesinde e, olası olumsuzlukların önüne geçeceği konusunda hemfikirim.
Ee, sorularımız bu kadar hocam. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Su hayattır.
Kontrollü su kullandığınızı düşünüyor musunuz?
Evet, düşünüyorum. Yani daha da dikkatli olabilirim tabii ki de ama genelde kontrollü kullanmaya çalışıyorum.
Kişisel bakımınız için tasarruflu su kullanıyor musunuz?
Eee, kullanmaya çalışıyorum. Genelde suyu boş akıtmamaya çalışıyorum ve işimi en kısa sürede hemen, eee, tamamlamayı hedefliyorum.
Su kirliliği için ne gibi önlemler alıyorsunuz?
Su kirliliği için, eee, mesela, eee, evde kullandığımız atık yağları, eee, lavabodan geri döktüğümüz zaman, eee, o suların işte artık geri dönüşüme, eee, kazandırılamayacağı ile ilgili bir haber okumuştum. O yüzden atık yağların çöpe atılması gerektiğini öğrenmiştim. Ondan sonra bu konuya daha çok dikkatli olmaya başladım. Çünkü o, eee, atık yağlar atıyorum, eee, suya karıştığı zaman bizim için geri dönüşebilecek, eee, suların büyük bir kısmını heba etmiş oluyor. Yani bu, ııı, su kirliliğini önlemek için önemli bir konu. Yine deterjanlar olabilir mesela, olabildiğince doğal yöntemlerle temizlik yapmamız gerekiyor. Mesela sirkeyi daha çok kullanabiliriz. Kullandığımız deterjanlar da yine aynı şekilde, eee, geri dönüşümü sağlanırken, eee, o suyun heba olmasına neden oluyor. Bu konuda su kirliliğine dikkat edilebilir.
Temizlik takıntısı olup da çok fazla su kullanan bireylere ne gibi önlemler alması gerektiğini söylersiniz?
Ee, ünlü bir e, sunucumuz var. E, Türkiye'nin çok e, bildiği temizlik takıntısı olan Kadir Ezildi. <laughs> E, onu takip etmelerini öneririm. E, bir insan temizlik takıntısı olduğu halde suyu nasıl tasarruflu kullanır aslında onu izleyerek öğrendim. Mesela banyoda e, sıcak su akmadan önce e, işte o soğuk suyu beklettiği bir kova var. Yani bu bence çok önemli bir kaynak. O kadar çok fazla su akıyor ki o sıcak suyu beklerken. E, veya e, o e, işte aynı suyla tekrar nasıl kullanılabilir? Aynı e, kullandığımız temizlik suyunu daha kirli yerlerde mesela arındırmak için kullanabilir. E, bunun için bence önemli bir kaynak, önemli bir isim. Hem temizlik takıntısı var, çok fazla temizlik yapıyor. Her gün her yeri temizliyor. Su faturasını da sıklıkla paylaşıyor. Çok az bir e, fatura miktarı geliyor. Demek ki e, bir insan e, tasarruf sağlayarak temizlik takıntısı da e, olabilir.
Sizce bilinçli bir tüketici misiniz?
E, Ben bilinçli bir tüketici olduğumu düşünüyorum ama daha da bilinçli olmam gereken e, konular olabilir. Yani daha çok dikkat etmem gereken konular olabilir. Yani çok üst düzey olduğumu düşünmüyorum. Orta halli bilinçli bir tüketiciyim.
Bize yardımcı olduğunuz için teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim.
Su hayattır.
Aylık su faturanız ne kadar geliyor?
Aylık su faturası iki ayda bir gel geliyor. seksen beş, seksen seksen beş lira arası geliyor.
Peki, kontrollü su kullandığınızı düşünüyor musunuz?
Evet. Mümkün olduğu kadar kontrollü kullanmaya çalışıyorum. Yani ihtiyacım olduğu kadar kullanıyorum. Diğerlerini de tasarruf etmeye çalışıyorum.
Kişisel bakımınız için su ta- suyu tasarruflu kullanıyor musunuz?
Evet. Biraz önce de söylediğim gibi ihtiyacım olduğu kadar kullanıyorum. E, çünkü suyun ne kadar gerekli olduğunu düşünüyorum insan hayatı için. O yüzden de elimden geldiği kadar tasarruflu kullanmaya çalışıyorum.
Su kirliliği için ne gibi, ne gibi önlemler alırsınız?
Su kirliliği için genel anlamda kanalizasyona giden biliyorsunuz bazı atık maddelerin ayrıştırılması gerekiyor. O, o maddelerin çöp veya geri dönüşüme, e, örneğin sıvı yağların geri dönüşüme e, gönderilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu, bu konuda da hassas davranmaya çalışıyorum.
İnsanların suyu daha verimli kullanması için bir şeyler söylemek ister misiniz?
İnsanların ihtiyacı olduğu kadarından fazlasını e, tasarruf etmelerini öneririm. İhtiyacı olan kadar kullanıp, örneğin işte e, elini sabunlarken e, ıslattıktan sonra musluğu kapatıp tekrar durulamak için tekrar açması bile bir tasarruf örneği olarak verilebilir.
Bize yardımcı olduğunuz için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Su hayattır.
Kontrollü su kullandığınızı düşünüyor musunuz?
Evet, kontrollü su kullandığımı düşünüyorum. E, evdeki su miktarını kullanırken kullandığım veya yaptığım işe göre kontrollü bir şekilde kullanıyorum.
Kişisel bakımınız için suyu tasarruflu kullanıyor musunuz?
Kişisel bakım için de suyu her zaman tasarruflu kullanırım. E, bir an önce işlerimi tamamlayıp suyu akıtmadan e, bitirmeyi planlarım her zaman.
Su kirliliği için ne gibi önlemler alırsınız?
Su kirliliği için bir kere atık yağları benim e, biriktirdiğim bir kavanozum vardır. Bu kavanozlarda biriktiriyorum. E, belediyenin araçlarıyla gelip alıyorlar ya da işte e, başka türlü çöpün yanına bu şişeleri bıraktığımda da e, çöpleri toplarken o yağları hiçbir şekilde hiçbir yere zarar vermeden topluyorlar. Kesinlikle lavabonun içine veya çöpe atmıyorum. E, temizlik maddeleri de yine öyle. Kullandığımız ağırtıcılar, kireç çözücüleri, bunların tamamı e, gittikleri yerlere zarar verdiği için, suyu kirlettiği için ve bu suların geri dönüşüme kazandırılamadığı için bunları da çok dikkatli kullanmaya çalışıyorum.
İnsanların suyu daha verimli kullanması için bir şeyler söylemek ister misiniz?
Suyu boşa akıtmayın. Su hayattır, su kültürdür. Suyun olmadığı hiçbir yerde ne insan ne canlı ne de bir ağaç yetişebilir. O yüzden de insanlara önerim, suyun geri dönüşümü yoktur. Geri üretilemeyen tek maddedir belki de dünyada. O yüzden kıymetini bilelim. Hiç bitmeyecekmiş gibi değil, yarın bitip de susuz kalacakmışız gibi e, kullan kullanalım.
Bize yardımcı olduğunuz için teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Su hayattır. Water is life.
Su hayattır.
Su hayattır.
Su hayattır.
Su hayattır. Su hayattır. Su hayattır.
Su hayattır.
Su hayattır.
Water is life.
Su hayattır.
Su hayattır.
Su hayattır.